Şimdi bu köpeğin tasmasını sökebilene yüz bin T L ödül dedik.
Boynundaki tasmadan bahsediyoruz.
Evet. Sonra da kafasından sevebilene yirmi bin T L ödül dedik.
yirmi bin T L.
Evet.
Güzel bir iddia. Ben Harun şartları zorlayıp sadece başını sevmekle kalmayıp tasmasını sökmeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Kendime güveniyorum ama Dozer çok sert bir köpek. Şimdi ona Dozer'in kim olduğunu göstermeye çalışacağım.
Başarılar diliyorum.
Come on. Hey.
Sonra <laughs>
Sıkıntı yok. Her şey yolunda.
Bak, bak tetikte bak Soner.
Hırlamayı falan da kestiği için.
Hayır.
Soner.
Gel.
İşte o daha saldıracak kendisine.
Ama temas sevmiyor. Kesinlikle temas sevmiyor.
Evet, temas. Evet. Soner. Soner.
Aha. Aha. Ha, sona, sona dikkat et.
Soner. Soner. Soner.
Gözünü seveyim dikkat et.
Soner.
Dur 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 sen bir dakika. Sen bir dakika.
Hey. Gidelim mi dışarı? Tamam.
Yok artık.
Helal olsun.
Tasmayı çözeyim mi?
Dur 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 dur.
Hı? Evet, çalışkan.
Dikkat et.
Saldırmaz değil mi açınca?
He, yok.
Hadi gidelim.
Helal olsun sana.
Helal olsun.